Add it up, bankroll, euro, peso, add it up, I'm just doing me, everything is on me, oh you matter what.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün 3 çeşit uçak yapıyorum.
Şurada bu şeyler böyle olması lazım, dümdüz. Dümdüz. Sonra buradan böyle tutuyorsunuz. Buradan böyle bastırıp buradan bir kere tırnakla, sonra böyle bunu böyle ters çeviriyorsunuz. Bunu bu çizgiye gelmesi lazım. Bunu da sonra buradan böyle tutuyorsunuz. Bunu şöyle bir zarf gibi tam çizgiye ucunu yapıyorsunuz şöyle. Sonra bunu böyle çizgiye, tam çizgi tam gelmediyse bir şey olmaz ama sonu yani güzel olacak. Ben tersini yapmayacağım. Size sürpriz olsun. Şurada biraz kalıntı oldu ama ondan bir şey olmuyor. Yani öyle olur. Sıkılmayın. Yani sonra bunu ters çevirip görüyorsunuz şöyle olması gerek. Sonra bunu böyle kendisi zaten şekil alıyor. Buradan böyle şöyle, sonra öbürünü de böyle katlıyoruz. Uçağı göstereyim. Uçak şöyle. Tamam, birinci uçak bitti. İkinci uçağa geçiyoruz. Şimdi ikinci uçak gene aynı şekil. Ama bu biraz farklı yani. Şimdi çizgi yapmayacağız. Çünkü çizgiyle öbür uçağa çok benzeyecek ve öbür uçakla biraz eşitlik olmuş olacak. O yüzden ben şöyle yapacağım. Tabii siz çizgiyle de yapabilirsiniz. Sorun yok.
Tamam, bunu böyle yaptık. Sonra bunu böyle katlıyorsunuz. Görüntü bilmiyorum iyi çekiyor mu? Şöyle böyle yapıyorsunuz. Şöyle. Sonra bunu böyle tutup indiriyorsunuz. Bu böyle. Şöyle oluyor. Burada bir çizgi var. O çizgiye koyuyorsunuz. Şöyle gene aynı. Bu çok iyi olacak bence. Bu güzel uçak. Çizgiler de tam oldu. Şimdi şuradan dikkatli bir şekilde yırtıyorsunuz. Şöyle. Böyle. Sonra bunu buraya iç kısmına yolluyoruz. Yollayalım bunu. Böyle yolluyoruz. Sonra bunu böyle, öbürünü de aynı şekilde yollayalım.
Bay bay abicim, yolla.
Gel. Koray da geliyor. Ne yaparsa artık neyse. Şimdi buradan gene üstten bakıyorsunuz şimdi. Üstten çizgileri tam yapıyorsunuz. Üstten çizgiler tam olduysa öbürüne geçiyoruz. Şöyle. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bu değişik bir uçak olacak. Yani ama bu güzel uçak, jet gibi.
Hello.
Bakın Koray da geldi. Neyse. Çok şımarmaya gerek yok. Şuradan. Oo, pis burunlu oldu bu. Heh. Uçak şöyle. Açıyorsunuz. Uçak hazır. İkinci uçak hazır. Siz isterseniz buradan böyle bunu kesip üste böyle kırılıyor. Buradan böyle turbosu oluyor. Üçüncü de efsane bir uçak.
Şuradan gene aynı. Ama biraz farklı bu. Ondan buna dikkat edin. Bugün 3 uçak. Bu sonuncu uçak. Şu şimdi ortadaki çizgi var ya, onu böyle katlıyorsunuz bu sefer. Şöyle. Yani bu da değişik bir uçak. Bu uçakları ben öğrendim işte. Benim için büyük başarı. Neyse. Kendime büyük başarı diyor. Şuradan böyle yapacağım. Böyle yap. Böyle istediğiniz gibi, ben yapamadım. Neyse ama görüyorsunuz. Şimdi bu böyle üçgen şeklini alıyor. Üçgen şekli.
Tam bir çadır gibi oldu.
Evet, çadır gibi. Şimdi bunu böyle şuraya yapıyorsunuz, tamam mı? Şuralara dikkat edin. Buradan biraz kayıyor. Ben oralara işte çok dikkatli oluyorum yani. Çok dikkatli olmanız gerek. Siz de çok dikkatli olun. Şuradan şöyle tam. Bu daha ince bir üçgen şekli oldu. Şuradan böyle aralık var. Şimdi gene aynı şekilde bunu böyle yapıyoruz. Oo, bu efsane oldu öbürlerinden de. Bu iyi uçar mesela. Sonra ben deneyeceğim. Tabii siz yaparsanız siz de test edin. Çünkü çok güzel uçuyorlar. Ben öyle uçurmuyorum, göstereyim. Siz yaparsınız. Şu da böyle bir uçak. Nasıl Koray?
Çok büyük.
Ben buna arkadan rampa da yapayım. Rampa diyorum, turbo. Turbo dediğimiz şöyle alttan böyle yavaş şöyle yapıyorsunuz, tamam mı? Böyle turbosunu isterseniz ekleyin. Ben yapıyorum. Şöyle oluyor. Çok güzel uçuyor sonra. Böyle. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what?